Defans pozisyonunda beklerken, manşet pozisyonunda beklerken top önümüze gelirse, top arkamıza gelirse, top sağımıza solumuza gelirse nasıl bir deplasman yapmamız lazım? Topa nasıl gitmemiz lazım? Topun altına nasıl yerleşmemiz lazım? Dört tarafa, öne, arkaya, sağa, sola onu çalışalım. İlk önce öne nasıl gideceğiz? Manşet pozisyonunda bekliyorum. Top önüme geldi. Topa nasıl gitmem gerekiyor? Beklememiz gerekmiyor değil mi? Top yani bize gelmeyecek. Bizim topa gitmemiz lazım. Topun altına tekniği uygulamamız lazım. Git, yerleş, pozisyonunu al, topu yansıt. Bunu yapmamız gerekiyor. Top gelirken. Bak bir sürü şey yapmamız lazım. Top önüme geliyor. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Bir, iki. Yansıt. Bir daha gösteriyorum. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Top önüme geldi. Adımın biri yarım adım önde. Arkadaki adım önce hareket ediyor. Bir, iki. Yerleşip manşetimi alıyorum. Hazır mıyız? Evet, yapıyoruz aynı anda. Manşet pozisyonumuzu aldık. Ayaklar açık. Omuz, omuz genişliğinden fazla açık. Adımın biri yarım adım önde, dizler bükülü. Vücut düz, hafif öne eğik. Kollar yanlarda. Bir, iki sayarak yapıyoruz. Gözler topta. Harika. Son bir defa alalım. Top önümüze gelirken topun altına nasıl yerleşmemiz gerekiyor? Pozisyonumu aldım. Manşet yerleşmesini yaptım. Kollar yanlarda. Aferin, çok şık. Şimdi top üstüme geldi. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Top üstüme doğru geliyor. Arkaya açılmam gerekiyor. Nasıl açılacağım? Yine aynı şekilde bak. Önde olan ayağını ilk önce arkaya alıyorsun. Arkadakini değil. Adımın biri yarım adım öndeydi ya. Önde olan bu veya hangisi ise sen ayarla. Bir, iki. Bunu yapıyoruz. Yukarı kalkmak yok. Orta seviyedeyiz. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Bir, iki. Evet, hazır. Aynı anda. Arkaya gelen topta arkaya doğru nasıl açılmamız gerekiyor? Küçülerek açılıyoruz. Gözler topta. Arkaya doğru. Çok şık. Bir tane daha yapıyoruz. Hazır.
Gayet güzel. Yerine gel. İzle burayı. Şimdi öne arkaya nasıl adımlama yapmamız gerektiğini gösterdik. Şimdi sağa ve sola nasıl gitmemiz gerekiyor? İki şekilde gidebiliriz. Çok uzaksa koşarak gitmemiz gerekiyor. Ama yakına gelen toplarda çok yakına geliyorsa kayma adımıyla gitmen gerekiyor. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Sağ tarafa gitmem gerekiyorsa sol adımım, uzak olan adımımı ayağıma yaklaştırıp sağ ayağımı açarak manşet yerleşmesi yapıyorum. Bir daha gösteriyorum. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Top sağ tarafıma geliyor. Kayma adımı yaparak topa gidiyorum. Hangi tarafa kayacaksak uzak ayağımı önce yaklaştırıp sonra diğer ayağımı açarak manşet yerleşmesi yapıp tekniği uyguluyorum. Hazır mıyız? Önce sağ tarafa. Bir daha hazır ol. Bak, bazıları yaparken yukarı kalkıyor. Yukarı kalkmak yok. Orta seviyedeyiz. Orta seviyede kayıp hareketi yapıyoruz. Hazır. Güzel. Tekrar hazır. Şimdi aynı tekniği uygulayarak sol tarafa nasıl kayacağız? Bu sefer de sol tarafa gideceksek sağ ayağımızın önce yaklaşması lazım. Sonra sol ayağımızın açılıp tekniği uygulamamız gerekiyor. Şimdi sol tarafa. Aldık pozisyonumuzu. Çok şık. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Top biraz daha uzağa gitti. Nasıl gitmem gerekiyor? Çapraz adımla gidiyorum. En hızlı topa çapraz adımla gidilir. Kayma adımıyla uzak mesafedeki topa gidersen zaman kaybı olur. Çapraz adımla gitmem lazım. Vücuttan biraz daha uzak gelen topa. Manşet pozisyonunda bekliyorum. Sağ tarafa deplasman yapacaksam, top sağ tarafıma geliyorsa önce hangi ayağım yine gidiyor? Uzaktaki ayağım. Sol ayağım. Sol ayağımı nereye götürüyorum? Sağ ayağımın önüne doğru. Arkaya doğru alırsan tökezler düşersin. Önden doğru çapraz yapıyorum. Top sağ tarafıma geliyor. Sol ayağım önden çapraz. Bir, iki. Bu. Hazır mıyız?
Evet, çapraz deplasman sağ tarafa. Sağ tarafa gelen toplar. Gözler topta, karşıda. Pozisyon aldık. Hop. Gayet güzel. Şimdi aynısını sol tarafa deplasmanda yapacağız. Sol tarafa yaparken bu sefer önce sağ adımımızı yaklaştırmamız lazım. Yine aynı şekilde önden bir, iki yerleşip manşetimizi alıyoruz. Hazır. Sol. Güzel. Ayağa kalkmak yok. Orta seviyede kayıyoruz. Haydi. Son. En sonu en güzel olsun bakalım. Hop. Evet, tamam. Yerinize geçebilirsiniz. Karşıdan gelen toplarda deplasman yaparken öne, arkaya, sağa, sola, sağa, sola kayma adımı, çapraz adımla nasıl deplasman yapmamız gerektiğini, defans yerleşmesi yapmamız gerektiğini söyledik. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün minik takım oyuncuları iki bin on dört on beş doğumlular. Kameraya sallayabilirsiniz. Kendinizi de alkışlayın.